Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bildiğiniz gibi iPhone on iki mini'de kaydırma sorunları vardı. Böyle ekranı açma gibi. Şu anda MagSafe'in bir kılıfı var üzerinde ve Apple yeni sürümü çıkarttı. on iki nokta iki nokta bir ve iPhone on iki mini'de o problem çözüldü. Şu anda baktığım an, evet, gördüğünüz gibi kilit açılıyor ve bir kaydırmayla ekranımı tekrardan kullanabiliyorum. Tekrardan göstereyim size. Şu anda cihazımda iPhone on iki mini'mde hem kılıf var, MagSafe'in kılıfı ve üzerinde bir ekran koruyucusu var. Ekran koruyucusu sıfır nokta otuz üç milim kalınlığında. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buydu. Beğendiyseniz beğendiğim tuşuna tıklayın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz her zaman. Okumaya çalışacağım. Takip etmeyi unutmayın.